Evet, hoş geldiniz. Mafia Definitive Edition Remake on ikinci bölümle karşınızdayım. Ee, önceki bölümü çektiğimden bayağı gün oldu yani, bayağı uzun zamandır oynamıyorum. Fırsat bulamadım. O yüzden ne yaptığımı tam hatırlamıyorum. Şey, içki ticareti yapmıştık herhalde, büyük anlaşma. İçki, herhalde içki. Neyse devam edelim, anlarız. İçki ticareti, büyük anlaşma yaptığımızı hatırlıyorum tabii ki de. Hadi başlayalım. Bunları editlemesi çok zor oluyor ya. Şu an sekizinci video yüklü. Intermezzo bin dokuz yüz otuz sekiz.
Sounds like Salieri was getting ready to make his move.
Working up to it, maybe.
Hı.
But then, Prohibition ended. And the bootlegging business got knocked on its ass. All that fighting over booze meant next to nothing.
Onların kıçına tekmeye basmıştık.
It took us a few years to recover.
İşi başarmıştık sonucunda.
But when we did bounce back, boy, it was something.
Birkaç yıl sonra, birkaç yılda
We took what we had from moonshine and Canadian whiskey and invested it into new rackets.
Kanada viskileri
Some of them even legal.
bazıları legaldi.
Construction, restaurants, trucking, gambling. We branched out into everything, except peddling dope.
Sesini, sesini açabilir miyim?
By thirty-five, things were looking up. We had good money rolling in on the regular. I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don, and Paulie had a few rackets of his own.
Düzenli bir şekilde iyi para kazanıyorduk. Ama heh, şimdi geldi altyazı.
I wasn't exactly happy, but what do you call it then?
Ben <laughs> abi altyazı geçti ama geç geldi altyazı, sonra da hemen çabucak geçti.
Content.
Evet.
That was it.
Ve Salieri sonunda Morello bunun hakkında konuşmaya karar vermişti.
And Salieri getting Morello's shop.
Gölgelerde.
Maybe buying our own cops, our own politicians.
Belki de po- polisleri satın almıştı. Morello.
Hmm.
Hmm.
That's interesting.
İlginç. Bence Salieri Church Bridge in...
You think Salieri was sourcing highbinders in thirty-four?
Bu ne lan? O ne?
Maybe. Wait.
Belki de. Neden?
Well, a few years back, a voice was a judge on solicitation of a minor.
Birkaç yıl önce
Once in the box, he started confessing all sorts of misbehaving, trying to get a deal.
madenciler... Ne ma-
But he got to taking kickbacks from Morello and your man Salieri.
Anlamadım.
Playing them off one another, trying to goose the take.
Morello polislerle mi konuştu?
Once Morello found out, he threatened to bury the judge's kids on the beach. Some reason, of course.
Morello polis.
Christ.
Ama bak ön, sonraki altyazı gelmedi.
How's that?
İki altyazı vardı. Biri okudum, diğeri geçmedi.
Morello was always playing his own. But he never did anything that might start an all-out war. Learning Salieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in thirty-five, he hit us with both barrels.
Savaş başlıyordu. Salieri bunu öğrendiğinde bir şeyler kurmaya başladı. Hocam altyazılar bozuk. Altyazılar sıkıntılı yani.
Bon appetit.
Of his face and pasted it on his face.
İtalyanca herhalde.
Tommy,
bin dokuz yüz otuz beş.
Oh, hey, boss, what's going on?
glad you're here.
There you go, boss.
I'm going to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick. You up for a drive?
Sure, boss.
Hı.
Bravo.
Bir, biriyle yemeğe gideceğim.
I'm already starving.
Sen sürür müsün? Tommy.
You got a piece on you?
Yeah.
İyi misin Tommy? Evet.
I think I'll need it.
Eh, you know how it is.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Things with Morello have been a little quiet lately.
Hayır.
Maybe he's just got a little jumpy is all.
Morello'yla bazı düşüncelerimiz var. Onları konuşacağız. Başları siz binin. Siz binin başları. Ben sizi... Hayır, başları bak yanlış yapıyorsunuz. Öndeki araba bizim. Oo, güzel silah... silahımız var. Hocam silah varsa sıkıntı vardır. Başları önce öndeki araba bizim. Hocam ama tamam lan. Hadi gidelim. Özlemişim bunda araba kullanmayı. Nereye gidiyoruz? İyi. Hayır hayır. Hayır. Evet biliyorum bir iş olduğunu. Kitaplar her yerde. Bir şey diyeceğim ya. Bu mafya bir sürü video çektim. Şu an sekizinci bölüm yayında. Ama on bire kadar çektim ya şu an. <laughs> on iki çektiğime göre mantıken öyle olması. Stop'taki bölümlerden görüyorum mafyayı. Çünkü artık editlemek çok şey, böyle hızlandırıyorum editlerken. Ne çok zor oluyor. Editlemesi zor oluyor bunun. Üşendiğimden olmuyor. O yüzden ben böyle kullanmak istiyorum. Araba kullanmak istiyorum. Videoyu durduracağım. Geldiğimizde araba kullanma sekansı bitmiş olacak. Ve bu trafikte. Hadi güle güle. İstanbul trafiği. Hayır hayır. Abi kadın bak ne kadar gidiyor. Oradan kaç, oradan kaç, hemen hemen kaç oradan. Ha sen de kaç, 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 kaç. Hatta köşeye dönünce polis olursa siz diğer tarafa dönüyorsunuz. Bak diğer tarafa polis var. Artık ne yaptıysanız. Oğlum oraya bak lan keyfe. Dur. Bak keyfe bak. Hem sigara içiyor. Hem kolunu atmış. Havaya bak havaya keyfe bak. Tabii mafya babası Godfather. Godfather olsam ben de keyif yaparım yani. Umarım görev kısadır. Yani Aziz ve Günahkar görevi gibi saatler sürmez. Yok gibi de. Ama görev kısaydı. Tamam görev, görevi kısaydı ama zor olduğundan çok uzun sürüyordu. Ama şey görevi uzun gerçi Aziz ve Günahkar. Bazı görevler kısa ve güzel. Bazı görevler uzun ama güzel. Ama uzun görevleri sevmiyorum çok. Çünkü her görev için video yapıyorum ya. Farklı görev görev yapıyorum ben bölümleri. Çok uzun video oluyor. Editlemesidir, yüklemesidir, cartçurtudur. Hem kimse de izleyecek sabır olmuyor. Ha, gel ceza kes sen.
Interested is
Ulan geldik buraya kadar. Polis geldi. Abi de ceza da kesmiyor, yakalıyor. Püh! Oha, ben bunu ilk defa gördüm. Bu yükleme ekranını çok iyiler. Çok havalı lan. Çok havalı. Çok havalı. Sen ciddi misin? Buradan başla. Neyse skip drive derim. Çok güzel bir özellik. Şimdi biliyoruz. Don sonra nereye gitmek isterdin skip drive? <laughs> Dıkı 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 dıkı. Neyse ben kullanacağım kadar kullandım, Allah Allah. Dun dun dun.
I have been looking forward to this all week.
Ha. Buraya bakıyorum.
Wait till you taste the cassata, Tom. Oh.
Pepe'nin restoranı.
Oh, more wine. Hey, more wine here, please, quickly.
<laughs> Pepe. Pepe sen misin lan?
You're going to love this wine.
Pepe, Pepe çok üzülüyor.
Don Salieri!
Don Salieri. Hoş geldin arkadaşım.
Welcome, my friend.
Hoş geldin.
Good to see you, Pepe.
Seni göre gördüğüme sevindim Pepe.
Hey, our guest has arrived, huh?
Hey, buraya gelin.
What's on the menu today?
Menüde bugün ne var?
She would be so honored if you tried her
Annemin annemin onuru ve
Eccellente, bravo, bravo.
mükemmel. Bravo, bravo.
Let me get you a chair for you, huh?
Senin için sandalyeni çekeyim.
See.
Oturun lütfen. Ne kadar mutlu oldu Pepe. Pepe Pepe çok üzülüyordu.
Drink.
İç...
A Chianti.
Akiente. Bu içki Akiente.
Saving this.
Yeah, bene, bene, bene.
Ben ya ben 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 ben. Bana bana ver diyor, bana bana. Ha, almayayım.
Enjoy, huh?
Tadını çıkarın. Afiyet olsun.
I'm glad you're off the roof, Tom.
Yukarıda, çatıda.
Uh, Sarah threatened to leave me if I didn't dry out.
I know.
Biliyorum.
She told you.
O bana sana söyledi mi? Hayır.
Put her up to it. Drunkards get sloppy, Tom. I didn't want you to make a mistake we couldn't live with.
Oğlum sen... Aa! Bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim.
Ah, Pepe, masterpiece as always.
Animasyon glitch olmadı.
<laughs> Molto grazie, Don Salieri.
Bir de altmış F P S ara sahne.
This from such a gourmet as you.
Demek ki bu video üzerinden oynuyor.
Call me a gourmet if you know what I had for supper.
Eğer video üzerinden oynamıyorsa ara sahne animasyon glitch oluyor ve on iki F P S oluyor. Aha, yandık. Yandık, kaç. Ne oluyor lan?
Get down!
Aa, eğilin. Aa, tam mafya. Ulan tam mafya sahnesi değil mi? Ulan Pepe öldürürler. Pepe öldür. Bu ne, ne oluyor oğlum?
What the hell?
Bu da ne böyle? Morello.
Bastard could have at least let me finish my wine.
Onların onların işini bitir benim için. Ne oluyor lan? Hey Salieri. Buraya gel.
Make this quick.
Çabuk ya.
Smoke 'em out, Joe.
Orayı orayı patlat Joe.
Shit, watch out!
Lanet olsun, dikkat edin. Oğlum tam mafya sahnesi. Pardösüler, Thompson Gun'lar, Tommy Gun diyorum ya. Thompson Gun onun gerçeği. Ben arada karıştırıp Tommy Gun diyorum. Oğlum ne oluyor lan, çok iyi sahne. Animasyon glitch'siz demek altmış F P S bir de süper. Oğlum keşke gitmeden önce silah alsaydık.
We aren't going out the front door.
Ön kapıdan çıkamayız.
Fast enough.
Har git a, yürüyebilir misin?
We're gonna ambush.
Hızlıca yürüyemem. Bir fikrim var. Ne bir şey yapacağım.
I'll keep him entertained while you slip out the back and Circle around.
You sure, boss?
Burn them all down, Tommy.
Emin misin patron?
Now,
Başka şansımız yok Tommy.
Boss.
Bu gece birileri ölecek. Pe- peki patron. Dikkat et.
Just be quick about it.
Tom. Onları oyalayacak. Biz de arka kapıdan kaçmanın yolunu bulacağız. Onları yol açacağız. Çünkü Morello hareket edebilirim dedik. Çok hızlı değil dedi. Yani şimdi yedi F P S hemen. Hayır. Seni kurtardım aşçı. Kaç kaç kaç. O ne? Yerdeki silah ne? Allah Allah. Mermisini alamıyorum herhalde. Ha, mermi full doğru. Kaç kaç kaç. Tamam hadi koş. İyi mermi tam yetti o adamı öldürmeye. Thompson ver. Thompson ver. Thompson ver. Tommy Gun'mış ya. Ben bir de yanlış okuyorum diye kendime şey yapıyorum. Ver. Ammunition'ı almışsın, aferin. İkisini aynı anda aldık. Süper. Burada çatışma var. Nereden bildin? Hadi. Geber. Bunu hak ettin. Don Salieri'ye karışma. Morello'ya söyleyin. Don, Don Salieri'ye bir daha uğraşamayacak. Evet, Morello'ya söyleyin. Don Salieri kaybetti. <laughs> Bon appetit. Demek bu cool yükleme ekranı buradan geliyormuş. Ama tam mafya sahnesi. Ama Don Salieri'yi kurtarmamız lazım. Hadi bakalım. Hocam Tommy Gun yok. Burada öldürdüğüm adamın Tommy Gun'ını alıyordum. Ben tabancayla kaldım. O zaman ben canı alayım şu yandan. Şu mermiyi almadan. Hayır hayır, mermi yok. Sadece can. Sonra birinden bulurum buradan, mermisini fullerim. Tommy, Tommy Gun'ın.
Çıkar kafanı çıkar. Revolver ver. Güzel. Shotgun'ı ver. Hocam buraya geri dönülmez ama artık. Ben mermiyi alayım. Hadi Don Salieri daha fazla dayanamayacak hadi. beş tane Tommy Gun'lı adama karşı bir pompalı Don Salieri. Angelo buradan geliyor. Angelo, Tom Angelo. İyi ki pompalı yanlışım. Tam pompalılık yer. Kafasına tok diye düştü. Nerede? Hadi siperi al. Hah.
Don Salieri!
Don Salieri patron.
It's clear!
Burası temiz.
Oh, look at the balls on this kid. You really saved my ass, Tom.
Ha.
We gotta go, boss. The cops will be here.
Benim, benim kışımı gerçekten kurtardın Tom.
I needed that to catch my breath.
Buradan gitmeyiz Tom.
Well, let me get you back to the bar.
No, not the bar.
Bara geri dön. Hayır, bar değil.
We're going to see Carlo. That son of a bitch knew where I was going today, and he calls it
Carlo'yu görmeliyiz. Bara geri dönemeyiz.
He set you up.
<sighs> To us, Tom, you could have ended up just as dead.
Yeah, I know, boss.
Carlo's shacked up with some dame in Holbrook. Let's go see what he has to say about all this.
Bara geri dönemeyiz. Carlo'yu görmeliyiz.
Step on it, Tom. Every minute Carlo's still breathing is a minute that's got me pissed.
Hızlı ol tamam. Her dakika Carlo için Carlo ölümüne daha, ölüme daha çok yaklaşıyor.
Sure, boss.
Assholes to wreck my car.
Onları durdurmalıyız. Hadi Carlo'yu kurtarmalıyız.
That'd be Carlo, didn't it?
Bir şey diyeceğim.
His pop was tight with Morello right when we started out. Apple don't fall.
Bir şey diyeceğim. Polislerle uğraşmayalım mı?
Jesus, not now. We gotta get to Carlo.
Bas bas bas, Carlo'yu kurtarmalıyız. Hadi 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 hadi. Ne kadar çok taksi var ya. Hmm, sana mı? Hadi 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 hadi.
I'll be laughing loud.
Hadi hadi Carlo.
He killed already a widow, Tom, and now he's gonna make her lonely till the day she dies. For what? Some dough to buy his dope? And my foot through his face.
O kadın ölmeden bunu, onları durdurmalıyız. Carlo. Kadın mıymış? Anlamadım. Pepe'nin annesi mi? Salieri'yi takip et. Tamam. Hadi Salieri, hadi Salieri.
Boss, why don't you let me go first, huh? Carlo might be waiting for us.
Neden buraya gidiyoruz patron?
No, Tom, my face is going to be the first and last thing this bastard sees.
Ne oluyor oğlum?
What the fuck? You goddamn dirty grifter.
Ne oluyor burada?
You better dangle sometime.
Yen, ye, senin lanet olasıca. Oğlum etkileyici olması lazım değil mi bu sahnenin? Glitch'ten olmuyor ama.
Let me catch my breath.
Jesus, he's fast for a big guy.
Don't let him get away!
Salak atladı. Yardım edin, yardım edin birileri. Carlo'nun kaçmasına izin verme. Ama bak orada... Oğlum müzik çok iyi ya. Bu adam beni öldürmek için geliyor. Benim tabancam yok mu? Tommy lütfen. Bunu açıklayabilirim. Bacağını sıkayım ben bu hıyar evladının. Düşündüğün gibi değil Tom. Lütfen. Ama zil çalıyor ya. Evet devam ediyoruz. Dışarıdan ses geliyor olabilir çünkü camları açtık. Bu ne oğlum? Orada niye takılıyorsun? Hadi. Hadi Tom, daha hızlı koşabilirsin. Tom, hiçbir şey bilmiyorsun. Morello beni öldürmeye geldi. Lütfen açıklayabilirim.
So many rules in this life.
Çok fazla.
You broke.
Çok fazla şey var. Kural var bu hayatta. Tamam yok. <laughs> İlla vuracak mıyım? İyi. Peki <laughs> bu kadar mıymış?
Is he still alive?
O hala hayatta.
I'm not sure.
Emin değilim. Bundan emin değilim. Bu kim, sen mi lan bu?
Now we're sure.
Şimdi eminiz. Sam'e benzettim yüzünü.
Hey, Sergio, how are you? Keeping out of trouble?
Hey Sergio, nasılsın?
Sure. Who's this?
İyiyim. Bu kim?
Wait a minute. Is that Gordy?
Bir dakika ver.
It is.
Bu Gordy mi?
Hey, Gordy, how you doing, buddy?
Evet, bu Gordy.
Hardly recognized you.
Ne yapıyorsun dostum?
What'd he do?
Ne yaptı o?
You said you were having some trouble down at the docks, right?
Yeah, it's nothing I can't handle.
Oğlum ne oluyor lan, donuyor.
Yeah, well, I did some asking around. This asshole was planning a strike. Strikes are no good for business. Unless you don't want to call him for it, right? <laughs>
Right.
So I decided the union needed a change in leadership. Is that all right with you?
Of course.
Sure. Now, what about that, uh, other thing?
That's why I'm here.
Peki diğer şeyler hakkında düşüncen nedir? Salieri hala hayatta.
Salieri's still alive.
Buradan
God damn it!
lanet olsun. Oğlum ne biçim ara sahne ya? Doğru düzgün görüntülenmiyor bile.
What happened?
Ne olacak şimdi?
Hell.
Stop your crying.
Bilmiyorum. Bir çete gönderdim.
I have a conversation. What about, uh, Cockroach Carlo?
Öldüler. Ağlamayı bırak.
Found him with his head smashed in like a fucking watermelon. Never seen anything like it.
Kafalarını kırmak istiyorum. Onları bulup kafalarını kırmak istiyorum.
Salieri must have figured Carlo was dead. God damn it. Even hear myself think.
It's gonna be a war.
I told you to shut the fuck up!
Sana ka kap çeneni kapamanı söyledim.
We've been at war since Kill Capone. It's just out in the open.
Savaş başlayacak.
What do you want me to do?
Ne yapmamı istiyorsun?
Make your rounds. Tell the boys to keep their eyes peeled and about
Çocuklara söyle. Gözlerini açık tutsunlar.
Okay. Put the word out.
Peki.
Hey.
Hey.
Just uh,
Başını aşağıda tut.
keep your head down.
Küçük kardeşim. Küçük kardeşim miymiş?
Don Morello.
Yaparım Don Morello. Don Morello'nun kardeşi miymiş o? Hmm. Peki ama ama stil giyiniyor ha. O da var. Bon appetit. Bon appetit. İtalyanca herhalde. Görevini de yaptık. Bakalım sonraki görevde ne olacak. Ee, Mafia Definitive Edition Remake on ikinci bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma hala da abone değilseniz kendinizi kurtarmak için abonelikten çıkmayı ve abonelikten çıkmayı ve videonun hak ettiği değeri görmüşsünüz dislike atmayı unutmayın. Bir dahaki video kadar kendinize nasıl bakıyorsunuz umurumda bile değil. Ne haliniz varsa gelin. Hadi güle güle. Mafya.